Başkaloji'ye hoş geldiniz. Tabii ki bizim tarzımızda. Bu formatta şimdilik uzman yok. Ya da var mı? Neyse, egoya da gerek yok. Her şeyin çok başkasına, hayatın farklı pencerelerine, her türlü bakış açısını, incığına cıncığına, her şeyine kadar irdelediğimiz bir çatı altında bulunuyoruz. O halde hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Kendimi tanıtarak başlayayım. Ben Fedacan Bayraktar. Namı değer başkalığınız. Kendimden bahsetmem gerekirse lise 3'e giden, kitap okumayı seven, ayrıyeten kitap yazan, şiir yazan ve bunlardan hala zevk alan bir insanım. Hala çizgi film izlemeyi, aksiyon filmlerine bakmayı, gezmeyi, dolaşmayı ve balonlarla oynamayı çok seviyorum ve hala çocuk kaldığım için kendimden utanmıyorum. Neyse, lafı fazla uzatmadan zaten zaman içinde de hepimiz birbirimizi tanıyacağız. Sözü arkadaşıma devrediyorum. Evet Hüseyin, sendeyiz.
Fedai, öncelikle şunu söylemem gerekiyor ki çok fazla konuşuyorsun. Bu kadar süre konuşursan bana zaman kalmayacak. O yüzden biraz kendine çeki düzen ver. Neyse daha fazla uzatmadan ben kendimi tanıtayım.
Bak sen.
Adım Hüseyin Can Bodur. Korona sayesinde bedavadan 11. sınıfa geçmiş bir lise öğrencisiyim. Tarihten, siyasetten hoşlanırım ve ilgilenirim. Onun dışında daha az ilgilendiğim alanlara bakarsak da tiyatro gibi şeylerle ilgileniyorum. Şiir yazmayı da okumayı da çok severim. Böyle yani ben de böyle biriyim.
Peki şu anda neden buradasın Hüseyin?
Neden buradayım? İlk başta eğlenmek için. Çünkü eğlenmek hepimizin ortak gayesi. Fedai bana böyle bir şey yapalım mı dediğinde ben de amacımız ne olacak dedim. Fedai bana eğlenmek dedi. Önce eğlenmek dedi. Ben de burada hemen tabii ki isteyerekten bulundum.
Pekala, şimdi o zaman böyle bir şey nasıl ortaya çıktığını ve bizim neden bunu yaptığımızı daha detaylı anlatalım. İlk başlarda aslında sürekli bize söylenen bir şeydi bu. Sizi bir podcast programında sunucu olarak görmek istiyoruz diye sürekli bize açık söyleyeyim birazcık darlıyorlardı. Biz de tabii ki sürekli olarak klasik hareketimiz birazcık nas çekiyorduk. Hani şimdi olmaz, işlerimiz var, güçlerimiz var diye. Tabii ondan sonra artık tilki kürkçü dükkanına mı döndü dersiniz, ne dersiniz? Şu anda burada kendi podcast programımızın sunuculuğunu yapıyoruz. Böyle de ironik bir hayatımız var.
Evet, yani ilk başta üzülerekten reddediyoruz gibi şeyler söylüyorduk. İşte ne bileyim işlerimiz var, o var, bu var. Mesela ben Kızılay'da gönüllüyüm, işte o çok bastırıyor falan diyordum. Fedai de kitap yazıyordu. Hala yazıyor gerçi ama şu anda ikimiz de belli bir zaman oluşturup bunu çekmeye zaman ayırdık kendimize. Bir şekilde de o bize podcast programı çek diyenlerin de gönlünü yapmış olduk.
Yarım elma gönül alma diye boşuna dememişler zaten. Şimdi öncelikle bu formatın nasıl doğduğundan biraz bahsedelim. Kesinlikle çok doğaçlama bir şekilde doğdu. Zaten ikimiz de hayatı doğaçlama yaşayan insanlarız. Bu kaydı bile şu an belki de canımız istediği saatte yapıyoruzdur. Ki öyle, cidden öyle. Yalan dolana gerek yok. Bütün açıklığımızla söyleyelim bunu.
Evet.
Canımız istediği için bu saatte çekiyoruz.
Evet, kesinlikle yani başka bir açıklaması yok yani. <laughs>
Biz de aslında birbirimizle olan telefon konuşmalarımızda sürekli olarak bu tarz konuları konuşuyoruz. Yani hep başka konularda, her konuda bir tartışmamız var. Tabii ki samimi bir tartışma oluyor bunlar. Tabii biz de dedik ki işte aramızdaki konuşmaları yayınlarsak ne olur dedik. Sonra da iş ciddi ciddi yayınlayalım o zamana döndü. Ve şu anda aramızdaki konuşmaları yayınlıyoruz. Tabii ki daha profesyonel ve daha dinlenebilir şekilde.
Evet, tabii ki kendi aramızda bazı özel şeyler var. Bunları tabii ki yayınlamayacağız. Öyle bir şey beklemeyin. Ama olabildiğince yani kendi arkadaş ortamımızda nasıl davranıyorsak aynı şekilde burada da öyle davranacağız.
Zaten herkese daha ilk kayıt bile olsa çok samimi bir şekilde yaklaşmak bizim bir gayemiz. Peki neden böyle bir şey yaptık? Aslında şöyle bir sebepten ötürü yaptık. Farklı bir şey deneyelim, farklı bir şey yapalım, bunu da yapmadık demeyelim. Daha yaşımız genç, 16 yaşındayız. Sunuculuğa dair bir tecrübemiz çok az var yani. En fazla törenlerde ya da münazara yarışmalarında konuşmacılık ya da ufak çaplı yerlerde söyleşiler yaparak buraya kadar geldik. Ancak ilk denememiz bile olsa güzel bir şey ortaya atmak herkesin isteği yani.
Evet, tabii kesinlikle. Peki programı planlarken neler yaşadık Fedai?
Neler yaşamadık ki Hüseyin. Ben şimdi buradan sana anlatsam Edirne'den Kars'a kadar yol alır, hatta çift şeritli yol olur, gideriz, güzel bir yemek yeriz, ondan sonra da döneriz yani öyle söyleyeyim sana.
Evet. Evet, hatta Niğde'ye de gitmişliğimiz var yani. <laughs> Hiç hayatımızda Niğde'de bulunmamamıza rağmen yani namımızın, yani namımız demeyelim de tabii. Yani bu proje Niğde'ye kadar ulaştı şu anda yani. Hatta daha sonrasına da ulaşmıştır. Belki ne bileyim Azerbaycan'a falan da gitmiş olabilir. Çok takip edemedik onu henüz ama yani olay bu şekilde gelişti.
Takip edemiyoruz ki.
Evet, kesinlikle takip edemiyoruz.
Öyle bir şey ki bu bizden önce yayılıyor. Biz de çözemeyiz.
Evet, biz bile bu kadar beklemiyorduk.
<laughs>
Şimdi o zaman program planlarken yaşadığımız talihsizliklere ve komikliklere birazcık bir göz atalım isterseniz. Öncelikle biz bu ilk kayda daha gelmeden, formatı oluşturmadan 3 günde bir düzenli olarak Başkaloji için çalışıyorduk. Ancak şöyle bir sıkıntı vardı. Neden çalıştığımızı ikimiz de bilmiyorduk.
Evet, yani bir şeye çalışıyorduk. Bir proje var elimizde. Belli şeyler var. Yani belli şeyler oluşmuştu. Ama ne yapıyoruz biz dedik yani ne için buradayız? Ne için günlerce böyle yani planlama yapıyoruz. Ondan sonra saatlerce konuşuyoruz. Mesela ben normalde mesela paketimde 750 dakika varsa 50 dakikasını zor kullanan bir adamdım. Şu anda 50 dakikası falan kaldı mesela. Hani yani 700 dakikanın 690'ını Feda ile konuşmuşumdur yani. Yani nasıl oldu ben de anlamadım. Bir anda ağzım açıldı yani Fedai. <laughs> Normalde böyle telefondan konuşan insanlar değiliz. Normalde daha çok yüz yüze konuşmayı seven insanlarız ama benim tatil dolayısıyla maalesef yüz yüze ihtimalimiz kalmadığından dolayı uzun bir süre konuşma fırsatımız oldu.
3 günde bir en az 2 saate aşan şeylerle, ki en az 2 saat diyorum çünkü o kadar fazla çalışıyorduk ki yani sosyal medya hesaplarını planlıyoruz. Konuşmanın sonuna doğru onları da değineceğiz. İçerikleri planlıyoruz. Bir de ne zaman aklımıza bir fikir gelse en alakasız zamanlarda yemek yerken geliyor, dışarıda gezerken geliyor, müzik dinlerken geliyor. Bunu da yapalım mı diyoruz. Konu yapalım oluyor. Nasıl yapalıma dönünce de aklımıza gelen fikirleri o kadar çok test ettik ki biz yani bir kaydı bir defa değil binlerce defa çekim öncesi yapmış gibi olduk yani. Öyle de bir şey oldu bizim için.
Evet arkadaşlar, bir ara hatta öyle abarttık ki yani şu anda öyle bir planımız var ki zaman ayırmak için üniversite sınavına kadar bir planlama yaptık. Yani belli bir planlamamız var şu anda üniversite sınavına kadar. Yani bu da 2 seneye tekabül ediyor şu anda. Yani öyle abarttığımızda oldu yani bir aralar.
Ki bir de şöyle bir sıkıntı var. Ben doğruya doğru söyleyeyim, plan yapmaktan hiç haz eden bir tip değilim yani. Sabah uyandım, yemek yemem. Yani diğer insanların sabah uyanacağı saati seçer. Ben kaçta yatarsam ne zaman uyanırıma göre kuruyorum bütün saatlerimi. Öyle bir planım var. Ancak Başkaloji beni daha farklı bir şeye doğru itiyor yani. Başkalojide şimdi çekerken böyle bir şey yapmak gibi bir lüksümüz çok az. Kesinlikle çok az. 3 günde bir düzenli olarak çalışılıyor. Ne için çalıştığımızı kesinlikle bilmiyoruz. Ne yaptığımıza dair bir fikrimiz yok ancak o kadar zevk veriyor ki. Umarım dinlerken size de zevk verecektir. Bunlar daha ilk bölüm. Belki daha şu an birbirimize ısınmak için yapıyoruz ama ilerledikçe gerçek yüzümüzü, gerçi maske takan insanlar da değiliz, İlk kaydımızdan belli olduğu üzere hep beraber göreceksiniz.
Evet, zaten dediği gibi maske takmayı seven birileri değiliz. Yani o yüzden olduğumuz gibi, yani olmadığımız biri gibi davranmak zaten çok zor. Hani bunun için ekstra bir çaba sarf etmeye ne gerek var? Zaten yani olduğumuz kişilerde bence iyiyiz şu anda.
Bunu gelecek bölümlere saklasak mı?
Evet, bence seyircimiz karar versin buna.
Kesinlikle.
Evet,
Tatile diye gittiğimiz yerde mahsur mu kalmadık? Gece saatlerine kadar sürekli oturup konuşmadık mı? Ya da aklımıza gelen her fikri komik, saçma, iyi, kötü dinlemeden tartışmak mı? İnsanlara böyle anlatıyoruz sürekli olarak. Bunun bize bir verdiği bir zevk var. Herkes bize sunucu olacağız dediğimizde herkes bir yakıştırıyor. Biz şaşırma falan beklerken yani. Cidden çok farklı şeyler yaşadık. Anlatamıyoruz da şu an hepsini. Çünkü o kadar fazla ve o kadar eğlenceliydi ki bizim için. Yani kahkahalarla güldüğümüz oldu. İlk girişi kendimize has yapmamız falan. Çok anlamlı şeyler bunlar bizim için aslında.
evet,
Gülüyoruz, ediyoruz. Yer yer üzüldüğümüz de oldu ama yapabiliyoruz yani.
evet. Bir de şöyle bir şey var. Tatilde mahsur kalma olayını da şöyle anlatayım. Tatilde mahsur kalan kişi benim.
Bakın tam manasıyla bir bahtsız bedevi. Tatile diye Giresun'a gider, Giresun'u sel vurur. Şanssızım diye dolana dolana kendini şanssız ettiğin için seni tebrik ediyorum. <laughs>
Evet, orada biraz beynimden farklı şeyler diledim galiba. Farklı şeyler kodladım. Bunda bir sonraki
Hop hop hop.
<laughs> spoiler vermiyorum şu anda.
<laughs>
Tamam tamam tamam.
Spoiler man.
Spoiler vermekten çok hoşlanıyorum ama burada veremem maalesef.
Tabii ilk kayıtta böyle bir şey yapılmaz. Neyse, evet dinliyoruz.
Evet, tatilde mahsur kalma olayı da şöyle. Ben 1,5 ay diye gittim. Yani 15 Temmuz civarında Giresun'a gittim, memleketime. Daha sonrasında okulların uzatılmasıyla beraber kardeşlerim birazcık daha kalalım diye babamı ikna etti. Biz normalde 31'inden sonra çekimlerine başlayacaktık. Yani 31 Ağustos'tan sonra. Ama öyle bir şey olmadı, olamadı. Ben 16 Eylül'de döndüm İstanbul'a. Daha sonrasında yani bayağı bir mahsuriyetim oldu. Hatta bir sel falan da götürdü oraları. Allah'tan bizim oralara çok fazla vurmadı. Yani Dereli'ye de buradan geçmiş olsun diyoruz. İnşallah en yakın zamanda yaralarını sararlar.
Bir de şöyle bir durum var. Normalde Hüseyin'i ben tanırım. Giresun'a onu bıraksanız orada 10 yıl unutun onu. Bildiğiniz unutun, size söz etmez. Hadi beni niye bıraktınız tarzı şeyler demez. Ancak takvimden yaprak yırtarken yakaladık çocuğu yani. Ne zaman döneceğim?
Yani bu
İstanbul'a dönmeme 15 gün kaldı. İstanbul'a dönmeme 14 gün kaldı. Böyle geri sayım yapıyorduk sürekli.
Evet, yani ilk defa böyle Giresun'dan dönmek için zaman saydığımı gördüm. Ayrıca yani beklenmedik de bir şey oldu. Benim hiç beklemeyeceğim bir şey oldu daha doğrusu. Yani beni hiç tanımayan kişiler bile yani beni beklemeye başladılar. Yani hadi artık Hüseyin gelmiyor mu? Nerede bu falan diye. Yani ben de artık şaşırmaya başlamıştım. Ne oluyor? Ben kimim falan diye böyle bir ara. Yani <laughs> ne
Kim olduğumuzu unutturdu burası bize cidden. <clears throat>
Evet, kesinlikle. Yani ben dedim ben bu kadar önemli miyim falan. Sonra anladım ki yani beni değil programı istiyorlarmış.
Yok yok, programı değil bizi de istiyor olabilirler. Gerçi bu onların kendi kararı, saygı duymamız gerekiyor da. Bakacağız artık orasına. Şimdi buraya kadar geldiysek bir de insanların bu format hakkında düşüncelerini anlatalım sizlere. Bunu kime anlatsak, kime gitsek, kimin kapısını çalsak işte biz bir proje yapacağız, kendi formatımızda sunucu olacağız, formatın ismi bu, format bu şekilde ilerleyecek diye anlattığımızda aldığımız tüm tepkilerin tek bir özeti var, o da şu. Çok iyi abi ya.
Kesinlikle olay bu yani. Hani söylediğimiz her kişi bu tepkiyi veriyor ilk başta. Abi çok iyi ya. Yani bunu nasıl düşünüyoruz falan diye zaten biz de diyoruz. Hani telefon konuşmalarımızı yayınlasak ne olurdu? Yani olay bu şekilde türedi yani. <laughs> Başka da bir açıklaması yok.
Yani hayatta planlamasız yapan her şey güzeldir derler ve bu komple başlı başına planlamasız doğan bir süreç yani. Herkese anlattığımızda işte nasıl bir şey olacak, ciddi bir şey olacak mı? Çünkü ciddiyet seven bir toplum değiliz. Bu zaten bilinen bir şey. Hayat ciddiye alınacak gibi değil zaten. Sürekli şakayla, goy goyla, goy goyla her konuyu masaya yatıracağız tarzı şeyler söylediğimizde zaten herkesin beğenisini topladı. Umarım siz daha ilk kaydı dinlediğinizde gerçi şu an pek bir şey anlamıyor olabilirsiniz ama ikinci kayıtlarda hep beraber göreceksiniz nasıl şeyler yapacağımızı. Bu bir fragman niteliğinde olsun sizin için.
Evet, bu aslında bir tanıtım bölümü, bir giriş bölümü. Yani birazcık bizi tanımanızı istedik, birazcık da programı tanımanızı istedik. Tabii ilerleyen programlarda zaten tanıyacaksınız da bu bölümde yani neleri merak ediyoruz, söylediğimiz kişiler neleri merak ediyor, ne düşünüyor, biz ne düşünüyoruz. Bu tarz şeyleri cevaplamak için böyle bir bölüm yaptık. İnşallah bu bölümü de beğenirsiniz. Öbür bölümleri de inşallah beğenerek dinlersiniz.
Daha devam ediyor. Daha dur. Nereye kaçıyorsun? İnsanların neyi merak ettiğini de cevaplandıralım. İnsanlara bu projeyle gittiğimizde merak ettikleri çok fazla şey oldu. Yaşam tarzı mı diye soranlar oldu. Evet, kesinlikle öyle.
Kesinlikle bir yaşam tarzı.
Bir bilim dalı mı? Gerçi aslında bilim dalı da olabilir. Sonuçta başka şeyler bilme ve bu işin de uzmanları biz oluyoruz.
Başkaloglar.
Lütfen bize Başkaloji sunucusu değil, başkolog deyin. Yani biz böyle hitap edilmekten hoşlanıyoruz.
Kendi kendimize taktığımız isimlerden bir lakap konusunda çok yaratıcı olduğumuz zaten her şeyimizden belli oluyor.
Kesinlikle.
İnsanların merak ettiklerine gelirsek önce ben bir soruları size sıralayayım. Nasıl bir şey olacak, nasıl ortaya çıkacak, nasıl ilerleyecek, ilerleyen zamanlarda neler yapmayı planlıyorsunuz, kim ortaya attı, nasıl ortaya çıktı falan. Şimdi sırasıyla bunları size bir cevaplayalım. Öncelikle nasıl ortaya çıktığını zaten anlatmıştık. Kesinlikle doğaçlama aramızdaki konuşmaları yayınlayacağız.
Evet.
Peki bunu niye dinleyelim diye soracak olursanız, keyifli vakit geçirmek isterseniz, hayatın yorgunluğundan bıkmışsanız, kulaklıkta da artık müzik değil başka şeyler dönsün istiyorsanız ve radyoda bu tarz şeyler bulamıyorsanız size ev sahipliği yapmak için biz burada bulunuyoruz. Ortaya atan kişiler biziz. Yani Hüseyin'le ben bunu ortaya attık. İlerletmeyi de düşünüyoruz.
Evet.
Bir yaşam tarzı olduğunu zaten bahsetmiştik. Nereye kadar gideceğini de hep beraber göreceğiz. Çünkü bizim de çok fazla merak ettiğimiz şey var bu konuyla ilgili. İşte ne kadar sürecekti, nereye kadar gideceğiz, nereye kadar sürecek bu işler, en yüksek nereyi göreceğiz diye merak ediyoruz biz yani. Tamam, bu da ilk kayıt da bizim daha 5.
Evet yani
bölüme kadar bütün her şeyimiz hazır. Sadece 5 bölümle kalmayacak, sezon sezon devam edecek bir planlarımız var. 2 yıl 4 sezonumuz hazır belki de yani bizim.
evet şu anda yani uzun dediğim gibi az önce zaten anlattım. Hani uzun bir süre planlamasını yaptık zaten biz bunun. Zaten o da konuşmalarımız arasında var. Yani günlerce 2 saat, 3 saat konuştuk. Yani nasıl konuştuk ben anlamadım açıkçası. Yani normalde aslında bu kadar çenesi düşük insanlar da değiliz ama 3 saat boyunca hiç sıkılmadan yani bir şekilde planlama yaptık. Ki hayatımızda da zaten böyle planlama yapan birileri değiliz.
Bir de size malzemelerimizi de sayalım. Bir Başkaloji nasıl ortaya çıktı diye. Fikir, hayal gücü, bol bol şaka ve arkadaşlık. Siz de eğer böyle şeyler arıyorsanız, hayatta sadeliği arıyorsanız kapımızı iyi ki çaldınız. Çünkü biz hep burada olacağız. Peki biz neyi merak ediyoruz? Aslında en çok merak ettiğimiz şey şu. En yüksek nereye kadar görebiliriz? İnsanlar ne diyecek? İnsanlar kendilerinden bir parça bulabilecek mi? Bizle beraber gülecek mi? Leri gelir ağlayacak mı? Ya da işte bir konu onlara geldiğinde onlar da kendi fikirlerini sunup belki de ilerletip bize konuk olacak mı? Bunları da çok merak ediyoruz biz aslında.
Evet yani benim de en çok merak ettiklerim zaten Fedai saydı şu anda. İkimizin de ortak bir merakı var. Yani nereye kadar yükseleceğiz? İşte kimleri konuk alacağız buraya? Yani kimlere ulaşabileceğiz? Nerelere ulaşabileceğiz? Yani böyle sorular var aklımızda.
Şimdi o zaman size ufacık bir sistemi de tanıtmamız gerekiyor. Aslında Başkaloji nasıl ilerleyecek diye sorarsanız bize aslında her yerden ulaşmanız için biz sosyal medya hesaplarımızı kurduk. Twitter'da Başkaloji alt tire yazarsanız hesabımıza ulaşabilirsiniz. Instagram'da da Baskaloji. Türkçe karakterleri kabul etmeyerek bir ayrımcılık yapmış da olabilirler. Şimdi neyse bilmiyoruz. Kimsenin günahını almaya gerek yok.
Neyse, dış mihraklarla çok konuşmayalım böyle şeylerle.
<laughs> Minnak olmasın o.
Minnaklar, evet doğru. Minnaklar.
Çok köşe ters şeylerle geleceğiz karşınıza ki doğrusunu bile söylemeyeceğiz. Evet, bu bir meydan okumadır.
Evet. <laughs>
Daha ilk bölümden meydan okuyoruz. O kadar şeyiz yani.
Evet. İlginç yani. Bence ilginciz ama artık o kadar da ilginç gelmiyor yani bana. Alıştık yani.
O kadar prova yaparsan tabii ilginç gelmez sana.
Evet, <laughs> o da doğru.
Allah'ım. Biz buraya nereden geldik diye soruyoruz. Nerelerden gelmedik mi diyoruz. Gelmedik gidiyoruz. Neyse, mail yoluyla da ulaşabilirsiniz. baskoloji@gmail.com'dan ulaşabilirsiniz. Instagram hesaplarımızı da verebiliriz. Zaten Baskolojinin ilk gönderisinde Instagram hesaplarımıza ulaşma seçeneğiniz var. Ama biz birazcık da konu kalma, bir de Başkaloji'ye konu olmasını istediğiniz şeyleri nasıl belirtebileceğinizi anlatalım. Hüseyin, bir sen başla.
Evet arkadaşlar, Twitter'dan ya da Instagram'dan, gerçi Instagram'da çok olmuyor ama bu tarz şeyler. Twitter'dan eğer konuk olmasını istediğiniz ya da konuk olmak isteyen kişiler hashtag Baskaloji konuk
Başkaloji. Orada S harfine gerek yok. Hashtag Başkaloji konuk yazarak bize konuk olmak istediklerini bize belirtebilirler. Eğer Başkaloji abi şu konuyu da konuşun, şu konuyu da sizin ağzınızda dinlemek istiyoruz, bu konu hakkında biz de eğlenmek istiyoruz diyorsanız Başkaloji konu hashtagini açacağız.
tam da
Siz de o hashtaglerle beraber bizlere bu programda neler olması istediğinizi, hangi konular hakkında konuşulup hunharca gülünmesini istediğinizi bize belirtebilirsiniz. Merak ettiğiniz şeylere DM'den, Instagram'dan DM yoluyla olabildiğince bakmaya çalışacağız. Biz zaten Twitter kullanmayan insanlar üzülmesin. Belirli ayların belirli günlerinde hikaye atacağız, soru çıkartması atacağız ve bu soru çıkartmalarında Başkaloji'ye konu olmasını istediğiniz şeyleri kendiniz yazabileceksiniz.
evet. Ayrıca bu bölüme de destek vermek istiyorsanız hashtag başka bir bölüm hashtag ile paylaşabilirsiniz Twitter'da.
Öncelikle size şunu söylemem gerekiyor. Aslında bir kitabı okuyormuş gibi hayal edin şu an önünüzü. Çünkü bir kitabı okuduğunuzda ilk sayfaları her zaman işte bir konuya giriştir. Ve biz şu anda bu konuya girmek için. Çünkü direkt ilk bölümümüzü Başkaloji'yi tanıtmadan çekseydik herkes Başkaloji'ye nasıl konuk olacağız? Mail yoluyla nasıl ulaşacağız? Ya da neden böyle bir şey yaptınız ki? Yani siz kimsiniz tarzı şeyler oluşacak. Biz şu an kafanızdaki soru işaretlerini temizlediğimizi varsayıyoruz. İkinci bölümden sonra tam gazla yolumuzu açacağız.
Evet, inşallah.
O halde lafı fazla uzatmaya gerek yok. Zaten laf lafı açıyor sözünün ete kemiğe bürünmüş hali ne olurdu diye merak edenleriniz olursa cevap olarak şunu söylüyoruz: Başkalojiye.
Evet, o tanımın ete kemiğe bürünmüş haline hoş geldiniz arkadaşlar.
O fazla ağırlamayı seven insanlarız yani. Bir de seyircilerimiz bizle iç içe olsun istiyoruz. Bir sürü isteğimiz, bir sürü hayalimiz, bir sürü idealimiz var. Sizinle beraber konuşup goy goy yaptığımız günleri de görüyoruz. Sizlerle beraber tartıştığımız günleri de görüyoruz. Ya da birlikte aynı çatı altında birleşip bir konu seçtik. O konu hakkında güldüğümüz, eğlendiğimiz, güzel anılar biriktirdiğimiz gelecek kuşaklara da ilham olalım mı Hüseyin hazır gelmişken?
Evet, <laughs> bir o kaldı zaten.
Tarihe adımızı da yazdıracağız diyelim. <laughs> Bir o eksikti.
<laughs> Evet. Evet, adını dağlara yazdım diye.
Onu da yapalım. <laughs> Adını dağlara yazdım başkalığım. Neredeysen çık gel hemen. <laughs>
<laughs> Evet.
Neyse. Lafı fazla uzatmaya gerek yok. Bence her şeyi gayet iyi anladınız. İkinci bölümde görüşmek üzere ancak yapmadan edemeyeceğim. Jackie Chan, sen bizden çok çekeceksin diyor ve bu bölümü burada sonlandırıyorum.
Yapma şunu fedai ya.
Hoşça kalın efendim. Yapacağım.
<laughs> Neyse sayın seyircilerimiz, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hep beraber nice bölümlerde görüşmek üzere. Size kucak dolusu başkaloji yolluyorum. Çünkü artık sevginin yeni adıyız.
<laughs> Bitiremedik bir türlü ya.
Kapatabiliyor muyuz?
<laughs> Kapatalım o zaman.
Da, da. Yok yok. <laughs> Bu böyle olmaz.
Evet.
Profesyonel düşün. Profesyonellik kötü espri yapmak değildir. Öz eleştiri.
<laughs> Kendine öz eleştiri yapıyor.
Düşünün, öyle bir formattayız. Varoluşsal sancı çekerek başlıyorsunuz. Sonra da varoluşunuzla dalga geçiyorsunuz.
Evet yani Fedai'nin açıklamaları gerçekten beni bende alıyor. Yani tam açıklama yani cuk oturuyor.
Bakalım diğer bölümlerde de öyle düşünecekler mi? Gizemi yarattığımıza göre ninja yıldızlarımızı ve bombalarımızı atıp buharlar arasında kaybolalım.
Hadi be. <laughs>
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.